Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben elmas yatırmaya gidince şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar 5.89 TL mesela 100 elmas yükleye bastığımda şöyle bir uyarı veriyor, sebebini bilmiyorum. Ödeme başarısız oldu falan diyor, tekrar demek için tamam düğmesine dokun. Tamam dokununca arkadaşlar tekrar tekrar aynı şey çıkıyor. Bunun sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Mesela üyeliğe falan gidince arkadaşlar para yatıramamam sebeplerinden biri bu arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Siz sebebini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sebebini bilenler varsa yorumlara yazarsa çok memnun olurum. Her neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Lütfen ama arkadaşlar lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese selamlar dostlarım. Ben Ekrem. Bugün size Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün size çok değişik ama çok değişik bir challenge'ımız var. Hareket etmeme challenge. Arkadaşlar bu Free Fire'ın en zorlayıcı challenge'larından biri. Hiç hareket edemeyeceğiz. Durduğumuz yerde kalacağız. Ama arkadaşlar bunu dereceli de klasikte falan yapamayız. Çünkü hep hareket edeceğiz. Çünkü adam gelimi bilmiyoruz. Bunu eğitimde yapacağız ve amaç ne biliyor musunuz? Hiç ölmeden 10 kill almak. Mesela bir kere öldük gidiyoruz, 9 kill aldık gidiyor. Ölmeden 10 kill almak. Tabi bu şeyle Kar 98'de yapacağım. Çünkü normal bir silahla imkansız yapmam. Hani şimdi oyun alanına gidelim arkadaşlar. Challenge'ımız başlasın. Arkadaşlar dediğim gibi böyle hareketsiz duracağımız için Kar 98 aldım. Bunun biyometrik dürbünüyle arkadaşlar adamları vurabilirim diye düşünüyorum. MP40'ı da bir ihtimal belki adamlar yanıma gelir diye alacağım arkadaşlar. Direkt eklentileri alalım, hemen oyun alana doğru gidelim arkadaşlar. Siz de orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda ışınlanıyoruz oyun alana. Hemen challenge'ımız başlasın. 10 kill almalıyız. Direkt bir derken adı ama biri geldi ya yanımıza. Güzel bir yere atması lazım arkadaşlar. Hemen nereye attı? Aa abi ya, ama arkadaşlar şimdi hareket edemediğimiz için lan lan headshot edin ölsene. Ama ya arkadaşlar çok zor açıkça söylemek gerekirse. Hareket edemiyoruz. Güzel bir yere atması lazım. Lan gel karşıma. Ya abi karı da kullanamıyoruz ki düzgün. Abi <laughs> arkadaşlar 10 kill almalıyız böyle. Şu ana kadar 2 killimiz var. Belki biz 10 kill bile alamayız. 214 edin.
Ama ya arkadaşlar güzel bir yere atması lazım. Benim istediğim yer neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Aynen burası derken. Hatta burası kapalı. Ama yemin ederim görmüyorum seni ya koşmadıkça. 1 kill aldık. 2 kill aldık. Arkadaşlar açıkça söylemem gerekirse çok zor. Bu arada videonun kalitesi düzelttim ya, hatırlamıyorum. Vurdum, tamam. Abi hareket edemiyorum ya. Arkadaşlar bu şu anda oyun kasıyor. Hayır vurma, vurma ya, vurma ama ya, vurma. Pingim de yüksek. Abi her yerden de ses alıyorum ya. Dur şurada biri var. Hayır. Ay yürüdüm ama arkadaşlar azıcık yürüdüm, sayalım lütfen ya. Pingim yüksek çünkü. Abi pinge bak. Ama kasıyor arkadaşlar, sebebini bilmiyorum şu anda. Ama dur ya, kar 98 var elimde. Abi pinge bak. Ama abi aradayım ya, yemin ederim. Arkadaşlar şu ana kadar 9 kill aldık. Yani yaklaşık değeri de alamadık. Vurdu mu? Ne oldu ki? Çık lan karşıma. Oo vallahi hareket çıktı. Ne dersler Deagle'laymış bir de ya. Bir. Ha ya abi ama pinge bak ya abi, yükselip yükselip düşüyor. Yemin MP40'la sıkacağım ha. Arkadaşlar bence amaç 30 kilo olsun, ölerek de sayalım. Çünkü imkansız olur. Çok güzel atışlarımız oldu zaten şu ana kadar. Abi yedik bize. Bu adam Desert Eagle şu anda headshot atmaya çalışıyor full.
Epic abi yürüdüm. Yo yo, öldürün öldürün, bu sayımı zaten benim kilim değil, öldürün lan beni. He, tamam. Arkadaşlar bir sefer hareket ettik, kusura bakmayın. 13 kilo aldık arkadaşlar, bir 15'e tamamlayalım. Acaba süreli mi oynasaydık? Aa, şuradan bayağı güzel vururum. Ya yemin ederim abi. Yanıma atma ya, ne kadar güzel bir yer buluyorum derken. Abi ekrana bak Allah için. Free Fire bak, diğer kanalda senin yorumlarını okuduk. Bu da düzelt lütfen. Arkadaşlar şu anda nasıl geliyor bilmiyorum ama bende bayağı kasıyor ya. Ama tamam öldü ya diyecektim. 214 lan. Canı kaç, canın kaç, Allah için canın kaç. Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar, sanki hileye rastlandık. Rast geldik. Bir dakika. İzlemek istiyorum arkadaşlar. Ya da direkt hile diye raporlayalım. Ne olur ne olmaz. Hile değil gibi de şu an sıfır canlı oynuyor. Ne alaka? Her neyse biz oyunumuza dönelim arkadaşlar. Lan hayır. Kardeşim ya, Allah için koşamıyoruz ki biz. Bot bot oynuyorsunuz. Yedi niye yumruğu? <laughs> Yumruk diyorum. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Challenge yapsak şu anda güzel vuramazdık. Arkadaş resmen challenge'ı da yapmış bulunmaktayız artık. O bayağı vurduk yani arkadaşlar, resmen bir 5-6 aldık gibi. Neyle sıkıyorsun ya? Neyle sıkıyorsun abi ya? Yürüyebiliyorsunuz. Biz şu anda yürüyemiyoruz. Bir dakika. Lütfen bir dakika. Lütfen. Allah'ın. Abi baksanıza arkadaşlar. Ping'e bak. Ve bizden kalmış galiba. Selam. Abi ben bu şu yukarıda pusanlardan nefret ediyorum. Aa, baksanıza. Bak şu anda 26 kill. Bari gidebildiğimiz kadar gidelim. Şu anda şuraya önceden atmış olsak arkadaşlar belki oyun bizdeydi bile. <laughs> Aa, orada adam varmış, onu alabilirdik. Şurada mı adam var? Ah, yanlışlıkla abi. Lan gözükmüyor. Abi şöyle gözüküyor da. Aynen öyle. Ah be, tam mermi doldururken. Lan ses alamıyor musunuz bunda da? İşte şu anda 28 kill'deyiz. Lan gel şuraya. Hem gel. Hayır. Vuracaksan hiç gelme. Hayır, vuracaksan hiç gelme. <laughs> Ahan da gel. Ama kar var elimde yani, ayıp ediyorsun. Oha, abiyi görebilirse. Şu anda bir dakika. Bug'la mı vuracaktım adamı? Arkadaşlar şu anda 29 kill aldık. Ama aman Allah'ım, 3 kişinin arasında kaldık ya. Yürüyemiyoruz, yürüyemiyoruz anlasanıza. Arkadaşlar dur, son bir kill alalım ve biz de artık yürüyelim. Abi kasıyor. Ne oldu? Az önce sıkıyordunuz. Ah abi. Az önce sıkıyordunuz. Ne oldu ki sıkmamaya başladı? Bak ben tamam yaptım bir hata. Terbiyesiz ya, arkadan biri geldi. Neyse arkadaşlar biraz oynayalım biz de böyle onlarla. Kim sıkıyor? Ah, mermiyi doldurmamışız, pardon. Ben de diyorum niye sıkmıyor? O gitti. Ne oluyor lan? Vurmadım mı ben şimdi biri? Bir dakika abi. Ne oluyor? Şu anda ping biraz yüksek değildi, belki ondandır. Şu anda bayağı iyi. Hadi bir Desert Eagle'la headshot atmayı deneyelim. Hadi be. Bir Desert Eagle headshot'ımız olur mu ya? Yemin ederim abi nereden sıktığınızı anlayamıyorum. Kasıyor kasıyor. Bu ne lan? Bir gardiyan yüklemesiymiş. Abi bana bir yerden sıkıyorlar. Vücudumda kan çıkıyor arkadaşlar. Bu ne ya? Baksanıza. Thompson'ı öldüm. Bugünkü videomuz biraz değişik oldu ya.
Lan biri kim bana sıkıyor ya? Lan git. Headshot git. Derken bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzeldi, çok eğlendik. Challenge'ımız hani tam olmuş gibi sayılmaz arkadaşlar. Şey oldu diyelim. Çünkü arkadaşlar imkansız da 10 kill ölüyorduk zaten. Görüyorsunuz hala da ölüyoruz. Ping vardı bugün nedense. Pingsiz bir günde tekrar deneriz. Arkadaşlar bu arada bu challenge'ın ikisini nasıl yaparız? İkincisi güzel bir like gelirse arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir challenge daha var. Oda challenge arkadaşlar. Odanın içinden hiç çıkmayacağız. Yani bence güzel bir şey olur. Oda. Derken bu da gitti. Oda challenge daha güzel olur arkadaşlar bence. Onun için güzel bir like atın ki oda challenge da gelsin. O da çok güzel aklımda. Bugün aklıma geldi açık. Derken bu da 236 ya gitti. Bence arkadaşlar o da çok güzel. Like atın ki o da challenge da gelsin. Bir odanın içinde kalacağız arkadaşlar. Odadan hangi loot çıkarsa her neyse. Like gelirse zaten çekince görürsünüz. Bay bay diyelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>